Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Juventus ile Napoli karşı karşıya geliyor. otuz üç puanla ikinci sırada yer alan Juventus lider Inter'in iki puan gerisinde bulunuyor. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Juventus son maçında Monza'yı deplasmanda iki bir mağlup etmişti. Galibiyetlerini sürdürmek isteyen Juventus geçen sezon bu stadda Napoli'ye bir sıfır kaybetmişti. Napoli ise yirmi dört puanla beşinci sırada bulunuyor. Son dört resmi maçının üçünü kaybeden Napoli deplasmandan puan ve puanlar çıkarıp moral bulma peşinde. Son maçında iç sahada Inter'e üç sıfır kaybeden Napoli Juventus karşısında dört maçtır yenilmiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer, ayrıca gollü bir mücadele izleriz. İ X yirmi iki kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.